Deyimler bir başka söz öbekleridir. Herkesçe aynı kalıpta ve aynı anlamda kullanılan diğer bir söz öbeği deyimlerdir. Deyimler en az iki sözcükle kurulan, her iki sözcük veya en az birisi mecaz anlamında kullanılan söz gruplarıdır. Deyimler tek yargılı deyimler, çok yargılı deyimler ve tanımlamalı deyimler olarak ikiye ayrılır. Eli maşalı bir kadındı annem dediğimde eli maşalı tanımlamalı bir söz öbeğidir ve deyimdir. Bana kabir azabı çektiriyor deyimi ise tek yargılı bir deyimdir. Tencere yuvarlandı, kapağını buldu ise çok yargılı bir deyimdir. Deyimler ayrılmayan, yerine başka sözcük getirilemeyen ve bir anlamı karşılayan söz öbekleridir. O sebeple deyimleri iyi kavramak gerekiyor. Deyimler söz öbeği olarak bir anlamı karşılarlar, bir görevi karşılarlar. Bir deyim yüklem olduğu zaman, bu çok önemli, yüklem olduğu zaman bir deyim bir görevi, sadece yüklem görevini üstlenir. Diyelim ki bugün kabak çiçeği gibi açıldı öğrenci cümlesinde açıldı yüklem. Kim açıldı? Öğrenci. Nasıl açıldı? Kabak çiçeği gibi diye ayırırsak yanlış olur. Burada yüklem kabak çiçeği gibi açılmaktır. Çünkü deyim bir söz öbeğidir ve birbirinden ayrılmaz. O sebeple deyimleri söz öbeği olarak bir bütün olarak anlamak gerekiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çok sıkıntı çekmek, çok yorulmak anlamında bir deyim kullanılmıştır? Dikkatini çekiyorum. Bir anlamı karşılıyor. Suçsuzluğunu kanıtlayıncaya kadar akla karayı seçti. Akla karayı seçmek, sıkıntı çekmek anlamındadır. Yanlış yapmaktan korktuğu için her işi ince eleyip sık dokuyordu. İnce eleyip sık dokumak özen gösteriyordu, titiz davranıyordu anlamında bir deyimdir. Kötü haber alınca kafası allak bullak oldu. Kafasının allak bullak olması karışma anlamındadır. Söylediğimi yapmamak için bin dereden su getiriyordu. Bahane buluyordu anlamında bir deyimdir. Savurgan davrandığı için iki yakası bir araya gelmiyordu, geçinemiyordu anlamında bir deyimdir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Suçsuzluğunu kanıtlayıncaya kadar akla karayı seçti. Şimdi bu cümleyi özellikle tekrar görmek, göstermek istiyorum size. Burada seçti yüklem. Neyi seçti? Akla karayı seçti. Nasıl? Susuzluğunu kanıtlayıncaya kadar gibi ayırdığımız zaman öğelere ayırmada yanlışlık yaparız. O sebeple akla karayı seçmek bir yüklem görevli sözcük öbeğidir ve deyim öbeğidir. Yanlış ayırmamak gerekiyor deyimleri Öğelerini ayırırken. Çünkü sözcük öbekleri birbirinden ayrılmaz bir kalıptır. Deyim de en önemli bir sözcük öbeğidir. Şimdi sözcük öbeklerinin türlerine göre ayrımlarına bakalım. Sözcük öbekleri türlerine göre ayrıldığı zaman birincisi isim öbekleri olarak karşımıza çıkar. Ad öbekleri olarak karşımıza çıkar. Bunların ilki ikilemeli adlardır. İkilemeli adlar görev ve anlam bakımından özellik gösterirler. Aynı adın yinelenmesiyle, tekrarlanmasıyla kurulur. Deniz dalga dalga kabararak sahili dövüyordu. Dalga sözcüğü tekrarlanmıştır. Ancak burada dalga isimdir, dalga isimdir. Dalga dalga kabarmaksa zarftır. Sözcüklerin görevi zarf ama türü ne? İsimdir. Aynı isim tekrar edilmiştir. Dalga dalga kabarmak aynı adın tekrarıyla kurulmuş bir ad öbeğidir. Dalga dalga çöpler, aynı sözcük dalga dalga çöp bir sıfat öbeğidir. Çöpün niteliğini anlatıyor. Dalga dalga çöpler şehrin sokaklarında yürümeyi zorlaştırıyordu da burada dalga sözcüğü ikileme kurmuş ve sıfat görevi üstlenmiştir. Gene adlarla ilgili karşıt adların kavramsal nitelik kazanmasıyla kurulur. Dünyadaki son gelişmeler dolayısıyla dost düşman bize hak verdi. Dost ve düşman karşıt anlamlı iki isimdir. Kavram olarak herkes anlamına geliyor. Böylece karşıt anlamlı sözlerin oluşturduğu bir ikilemeye örnek cümledir bu. Yakın anlamlı adların, yakın anlamlı sözcüklerin ya da adların birlikteliğiyle kurulur. Dürüst gazeteci yalan yanlış bilgi aktarmaz. Yalan ve yanlış sözcüğü eş anlamlı değil, yakın anlamlı, birbirine anıştıran iki kavramdır yalan ve yanlış. Dolayısıyla ikisinin birlikteliğiyle asılsız haber, asılsız bilgi anlamına geliyor. Dolayısıyla burada yakın anlamlı sözcüklerin ikileme kurduğunu görüyoruz. Eş anlamlı sözcüklerle kurulan ikileme var. Aslında şunu çok iyi hatırlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Eş anlamlı sözcükler bir yargıda yer alırsa anlatım bozukluğuna sebep olurdu. Ama eş anlamlı sözcükler bir kavramı karşılamak için, bir görevi karşılamak için birlikte kullanılırlarsa ne değildirler? Anlatım bozukluğuna sebep olmazlar, anlatım bozukluğu yapmazlar.
Çocuk sessiz sedasız bir köşede çalışıyor. Ses ve seda sözcüğü birisi Türkçe, birisi Arapça olan iki sözcüktür. Sessiz sedasız uysal anlamında, sessiz anlamında, karışmadan kimseye anlamındadır. O sebeple eş anlamlı sözcüklerle bir ikileme, ad ikilemesi kurulmuştur. Bir adın yansımasıyla da kurulabilir. Bugün size gömlek mömlek ütülemeyeceğim diyordu. Gömlek kelimesi anlamlıdır. Mömlek kelimesi de gömleğin yansımasıdır. O kitap mitap okumuyor. Gazete mazete getirmeyin sınıfa dediğimiz zaman gazetenin anlamı var. Bunun yansıması mazetedir. Bazen bu yansımalar abuk subuk, saçma sapan gibi sözcüklerle de olabilir. Fakat burada verdiğim örnek bu şimdi verdiğim örnekten farklıdır. Gömlek mömlek ütülemeyeceğim. Mömlek kelimesinin anlamı yoktur. Doğal seslerin yansımasıyla da kurulur ikilemeler. Şırıl şırıl bir su başında güvercinler çınıyordu. Şırıl şırıl su ya da sular şırıl şırıl akıyordu da diyebiliriz. Suların şırıl şırıl akması, şırıl şırıl ikilemesinin zarf olduğunu gösterir. Ama şırıl şırıl su dediğimiz zaman şırıl şırılın sıfat olduğunu gösterir. Böylece bir anlamı, bir görevi birlikte iki yansıma sözcük karşılıyor. Mesela tıkır tıkır sesler geliyor tavan arasından. Tıkır tıkır ses sıfattır. Sesler tıkır tıkır geliyor dediğimiz zaman tıkır tıkır zarftır. Dolayısıyla buna dikkat etmek gerekiyor. Soruya baktığımızda tabak tabak yemek yedi ama gene de doymadı. Yukarıdaki cümleye altı çizili sözün kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Çocuklar onar onar saymayı öğrendiler. Onar onar sözcüğü bir ikileme olarak sıfat ikilemesidir. Hatırlayacaksınız. Bahçede tatlı tatlı sohbet ediyorlar. Burada sohbet etmek yüklemdir, tatlı tatlı da zarftır. Koşa koşa istasyona geldik. Koşmak sözcüğü koşa koşa fiilden yapılmış bir ikilemedir. Koşa koşa geldik zarf ikilemesidir. Dolayısıyla istasyona nasıl geldik? Koşa koşa geldik. Koşa koşa sözcüğü zarf tümlecidir ve zarf olan bir ikilemedir. Kırlara gidip kucak kucak çiçek topladık. Kucak kucak çiçek de bir sıfattır. Dolayısıyla tabak tabak yemeğe benzetilmiştir. Doğru cevabımız D olacaktır. O yöreyi adım adım dolaştık. Adım isimdir. Adım adım dolaşmak bir isim tekrar etmiştir ve zarf görevi üstlenmiştir. Benzeyen, soru kökündekine benzeyen cevabımız, seçeneğimiz kucak kucak çiçektir.
Bu tamlama öbekleri var. İsim öbeklerinden sonra geçen isimlerle ilgili tamlama öbekleri var. Tamlamaları hatırlayacaksınız. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, takısız isim tamlaması.